Yap da ben de arkadaşlarımla yayın yapayım. Sonra seni alayım. Birlikte yayın yapalım.
Global.
Kapatacak mı bu arada?
Ne yapacağım?
Kapatacak mısın?
Kapatmazsam burada olurum. Kapatırsam kapatmış olurum. Haberleş.
Allah Allah.
Artık yayın- yayınlara dönmenizi temenni olarak e, rica ederiz.
Allah Allah. Ok.
Ok. Görüldü falan alsan daha koyardım.
Ok.
Ok. See you later, alligator.
Arkadaşlar söyleyeyim, Mustafa'ya istek atabilir bu arada, sorun yok. Yayın yapabiliriz yani.
O zaman see you later, alligator mı diyoruz?
Hmm, tamam. Yok yok.
Ne yok?
See you later again deme de yani. Tekrar deme de hani tekrar olmasın çünkü bunun tekrar olmaz. Ay dedim sırf ya.
Buradan bak.
Ay çıkma. Ne?
Yok bir şey.
Ne? Yok bir şey.
Duyan, duyan da yüzde Çetin söylesin.
You understand me?
Yes. Johnny, Johnny, yes papa. Eri.
Hadi ben de sana şey yapmak istiyorum.
Evet.
Arkadaşım kabul edebilir miyim seni bu arada? Rahatsız olur musun?
Yo.
Şimdi senin bana yaptığını ben de sana yapacağım. Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk Tuana. Merhaba.
Arkadaşım Arif.
Merhaba.
Merhaba, memnun oldum Arif. Mustafa ben.
Memnun oldum Mustafa.
Nasıl ya?
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun biz burada?
Ha,
Tuana bize test yapıyor.
Ama dur.
Deney, deney faresi olarak kullanacak.
Dur ilk önce, ilk önce, ilk önce giriş müziği.
ha şarkı mı söyleyeyim?
İlk önce giriş müziği. Ama ne söyleyeceğini biliyorsun sen.
Neyi söyleyeyim? Ha şey. Tamam. Tamam tamam buldum. Yani umarım doğrudur.
Ben tahmin mi edeceğim? Ne yapacağım?
Hayır. Umarım unutmamışsındır.
Yok, unutmadım. Aklımda bir şey var, umarım doğrudur.
Ne?
Şimdi ben biraz daha ağlayıp geleceğim arkadaşlar.
Ben görevimi anlamadım arkadaşlar.
Bekle. İlk önce giriş müziği. Yani şu an programa girdik. Sonra devam edelim.